Arkadaşlar bugün sizinle birlikte caddemize bakıyoruz. Dun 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 dun. Evet arkadaşlar, caddemize bakıyoruz şu anda. Cadde bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu arada yeni bomba haberimizi söylüyorum arkadaşlar. Blackpink çevre gelecek arkadaşlar. Ee, bu bomba haberi zaten ben vermiştim. Blackpink çevre gelecek ve ödev yapma vlog gelecek arkadaşlar. Hem ödev yapma vlog hem de Blackpink çevre geliyor arkadaşlar. Takipte kalın, bağlantıda kalın. Her an Blackpink çevre gelebilir arkadaşlar. Çok mutluyuz. Ben de çok mutluyum gerçekten. Blackpink çevre atacağım size. Black çevre iki. Çevre bir atmıştım. Ee, Lisa Money şarkısının çevresini atmıştım. Dolarlar dolarlar diye bir şarkı falan vardı. Dolar dolar. İşte bir şarkı vardı. Lisa Money şarkısı. Lisa Money şarkısı vardı işte. O şarkıyı şey yapmıştım. Ay, sesimi kalın yapmaktan yoruldum arkadaşlar. Bütün videolarda sesimi kalın yapıyorum. Şu arada sesimi kalın çıkaracağım diye. Evet arkadaşlar, işte Blackpink çevre atacağım. Falan da filan da filan da işte öyle. Blackpink çevre göndereceğim. Blackpink'e Lisa var. Lisa Money şarkısının çevre atmıştım. Çevre bir atmıştım. Şimdi Blackpink şarkısını çevireceğim. Çevre iki atacağım. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bomba haber her an gelebilir bu arada, söylüyorum. Ee, Lisa Faniyiz Queen kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.